Okey. Şey, e, sizi tanıyalım biraz. Siz bir türkücüsünüz.
Evet, e, ben e, yıllarımı türküyle ilgili e, türkü dinleyerek e, büyüdük tabii.
Kendinizi tanıtın.
Türkü söyleyerek de yaşamaya çalışıyoruz. E, ben son beş yıldır e, Türk halk müziğinde, işte daha evvel sanat müziğinde de eğitim aldım. Türk halk müziğinde e, son beş yıldır e, biraz daha ağırlıklı olaraktan işte gelecekteki yeni nesile e, bir şeyler vermek adına besteler, e, yorumlar, e, derlemeler e, yapıyorum, yapmak için şu anda kendimi ona e, adadım.
Harika.
üç yıl evvel de bir albüm çıkardım Türk Halk Müziği'nde.
Hı hı.
E, şu anda inşallah iki bin on birde de ikinci albümü, yeni albüm e, çıkacak Allah'ın izniyle.
Yeni albüm. Aha. Süper. Ee, sizden şey istiyorum. Sizinle bir E F T çalışması yapmıştık.
Evet.
Ee, sorunuzu hani kısaca bir anlatırsanız, nasıl bir şey yaşıyordunuz o zaman?
Tamam. Yani e, şimdi o gün biz e, Bursa Tahtakale'de e, biliyorsunuz şey yapıyorduk. Şiir günleri yapıyorduk orada.
Ha, ben oraya denk geldim.
Bir e, kafede.
<laughs>
E, şiir günleri yaparken o pazar günü siz geldiniz. Bir arkadaşınız vesile oldu, sizi getirdi.
Ha.
Yani herkesin bir takım sorunları vardı. Benim sorunum da şeydi yani ben e, mesela bir televizyon programına gittiğimde e, oradaki beni programa alan e, sunucu arkadaş dedi ki ya dedi, sanatçıların içinde dedi bir İsmail Türüt vardı dedi. Yani böyle sırılsıklam terleyen, türkü söylerken programa çıkan.
Ha, doğru.
Ama abi dedi sen de dedi onu aratmıyorsun dedi. Bu tabii elimde olmadan bir sıkıntıydı. Yani e, hakikaten elimde olan bir şey yok. Yani zaten eğer çok fazla şey yapsam e, oraya çıkıp türkü okumam veya televizyona çıkamam veya e, sahnelere, e, programlara şey yapamam.
Hı hı.
E, fakat elimde olmadan bir terleme vardı yani o sıkılma vardı, terleme vardı. Yani e, sanki insanlar bana böyle bir e, hani e, bir şeylerden bir kaçış gibiydi yani.
Ya bir yargılayacaklar gibi belki.
Evet yani hani ben yani çok böyle farklı şey yapıyormuşum gibi sıkılıyordum ve o da bana terleme yapıyordu.
Aha.
O gün sizi gördüm. Yani siz e, böyle bir şey yani ilk baştan inanmadım tabii.
<laughs> Çok ayıp.
Yani gerçekten e, açık e, söyleyeyim.
Tabii ki. Evet, tabii ki.
E, ilk baştan bayağı inanmadım. Sondan işte Yıldız hocam geldi. O dedi ki benim dedi e, asansör şeyim vardı dedi. Ben bunu dedi e,
Gene bir beş dakikalık çalışmayla.
de, he, yaptım dedi. Bir çalışma yaptık dedi. Şu anda asansöre biniyorum dedi.
Evet.
E, ben de dedim ki ya yaparsam ne kaybederim dedim ve sizinle e, bu şeyi programı yaptık yani böyle bir e, seans çalışma yaptık, uyguladık.
Harika, çok iyi fikir. Çalışmayı. Ha. Aha.
Ve sonra e, işte en son sizden sonra bir televizyon programına gittim ben ve orada bunu yaşamadım.
Ha. Harika.
E, sonra birkaç e, sahnem oldu. Sahnemde de yaşamadım. Yani terlemedim. Çok rahattım.
E, yani artık benim bu normal yolda yürümek gibi konuşmak, yani böyle yalnız başına konuşmak gibi bir e, şey oldu yani.
Yani
E, sıradan bir e, durum oldu yani ve ben bunu sorun geride kaldı yani şu anda.
sor- sorun geride kalmış oldu. Evet. Peki bu kadar kısa bir çözümle ilgili ne düşünüyorsunuz? Çünkü sonuçta bizim harcadığımız orada üç dakika veya beş dakikaydı.
Yani e,
Muhtemelen siz bunu çünkü yıllardır yaşıyorsunuz.
evet, yani insanoğlu isterse çok şeyi e, yapabilir. Bu bir.
Hı hı.
E, bir de tabii e, gerçekten bir şeylerin e, püf noktaları varmış.
Elbette.
Yani e, bunu anladım.
Kesinlikle.
Yani e, bunu işte o günkü yaptığımız e, bu şöyle vurmalar ve bu vuruşlar, yani bunlar e, demek ki e, bunun püf noktalarıymış diye düşünüyorum.
Ha, kesinlikle.
Yani e, başka bir şey yok çünkü e, bunları biz yaparak, uygulayaraktan bu şeyden, sıkıntıdan kurtulduğumuza göre demek ki e, diğer insanların da yani bir takım e, yani kötü huyları mı diyelim artık yani.
Kesinlikle. Ya herkesin şikayetçi olduğu bir şeyler olabilir yani davranış, düşünce şekilleri, belli durumlar, inanışlar olabilir.
E, herkesin şikayeti şikayetçi olduğu bir takım şeylerden e, evet, evet. Ben e, şu anda kurtulmuş durumdayım.
Harika. Bayağı pratik bir şeydi, değil mi?
Evet.
Çok pratik.
Evet yani e, çok pratikti ve kurtuldum yani. Ama tabii inanmak lazım. İnanarak olur bu. Yani yani o gün
Ama gerçi siz inanmadım gene oldu diyorsunuz. Aslında inanmak gerekmiyor.
ama şey e, yani evet yani ama hani yine e, her şeyin başı inanmakla geçer.
Otur, karşıma oturacak kadar inanmak gerekiyor.
Yani bir şeye inanmazsanız e, yani inanmalısınız, yani inanırsanız insan hani e, ben şöyle olmak istiyorum, böyle olmak istiyorum diye ki içten istemeniz lazım yani.
Ha. Ha. İstek. Evet.
İstek, evet.
Sorun var ve ben bu sorundan kurtulmak istiyorum.
Evet, kurtulmak istiyorum.
O ilk şart.
Evet.
Kesinlikle. Yoksa hani bir kişiye aa baksana senin sorunun var gel bunu çözelim denmez. O diyecek ki benim bir sorunum var sizin dediğiniz gibi.
Evet. Tabii.
Bunu çözelim. Ha ben bir şey biliyorsam, yapıyorsam işe yarıyorsa yarıyordur.
Evet. Çok doğru.
Yaramıyorsa yaramıyordur. Kesinlikle öyle. Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Bizimle paylaştığınız deneyiminizi.
Ben teşekkür ederim.
Harika.
Evet.
Süper.